Bugüne kadar aldığın en büyük armağan neydi? Hiç kocaman bir gökyüzü armağan edildi mi sana? Baksana şu dağlara, ormana, şu mis gibi havaya. Göz alabildiğince derya deniz. Hepsi, hepsi armağan sana. Coşar baharda bu sular. Ne güzel olur yürümek buralarda. Armağan işte sana. Bu nehirler, bu yollar. Kimler gelmiş, kimler geçmiş, kim bilir. Bu şanlı tarih, bu koskoca miras armağan sana çocuk.